Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Aysima karakter yapacak. Neyse biz oyuna girelim. Biz karakter yerine giriş videoya geçelim ben. Evet arkadaşlar, şimdi telefonu alayım.
İsmim
3 2 1. İsmim Kardelen. İsmini unutuyorum.
Kardelen.
Tamam. Şimdi boyunu nasıl yaptırmak istersin?
Bence boyunu bilmem, sen söyle bir ilk önce. Bence orta. Ben bunu istiyorum.
Tamam. Şimdi şöyle saça falan geçelim. Nasıl saç? Bu saç kız saçı yapayım.
Ay, şunu istiyorum, evet.
Bu mu? Cemiye'min saçı. İstediğini yapabilirsin ama.
Kimin telefonu?
Yine
Annemin. Hadi git.
Bana verin sonra.
Tamam.
İnşallah.
İşimiz var. İstediğin gözü falan yapabilirsin. Bir sürü göz tipi var.
Hep öyle mi kalacak?
Hı hı, karakterin hiç gözünü falan değiştirmeyeceksin yani.
Ben bu kalsın istiyorum ben.
Bu gözü.
Evet.
Yo, istediğin gibi değiştirebilirsin. Şöyle şu yapsan tekrar bu yapabilirsin. Ama bu kötüdür. Şimdi bak böyle kirpikler falan var. Şu çok yakışıyor.
Evet, bunu istiyorum.
Tamam. Saç rengini yapalım bence. Saç rengi şöyle. Nasıl bir renk istersin? Bilmiyorum, sessiz ol. Tamam, bir videodayım. Videodayım. Evet, arkadan abim ses çıkarıyor. Kendisi Kral Miraç.
<laughs>
Böyle.
Bence
İstediğin renk yapabilirsin. Ben karışmayacağım.
şu ya da
Mor. Aklımda.
bu. Evet.
Tamam. Şimdi şöyle.
Ya da bu. Evet, bu.
Tamam. Göz yaptık zaten. Kaş. Dur şöyle. Tamam. Kaş. Nasıl istersin kaşını?
Kaş. Şunu isterim.
Tamam. Şimdi kaş rengi. Şöyle. Zaten gözün aynı olacağı için bu olmalı. Dur. Evet bu. Bu olmalı zaten gözün aynı. Şimdi ağız seç. Bir sürü ağız var.
Bir buna bakabilirim.
Bak. Mesela bir kere bunu seçmiştim. Instagram'da. Bilmiyorum.
Ha, bu.
Değil mi? Neyse ondan sonra şimdi boyun.
Üst var mı üst?
Dur boyun şöyle buna geçelim. Tamam, boyun nasıl olsun?
Burun. Ay, tek bu mu var? Bu.
Tamam. Nasıl şimdi boyun yenge?
Rengi. Bu renk aslında hepsini anlarım.
Tamam. Şimdi şöyle çilin olsun mu senin?
Hayır.
Tamam, o zaman şöyle yanakların böyle kızarsın mı?
Olur.
Şöyle, o zaman şöyle bir tane yanak kızarma şeyi çek. Tamam, şimdi bunun yenge. Yenk.
Hı.
Böyle mi olsun? O zaman kıyafetin kaldı. Şöyle azalıyor. Hemen. Sakın.
Kızınki yok mu?
Kız falan bak şuradan seçebiliyorsun kıyafet türünü. Bak pijama falan.
Bu erkek falan. Hatta havalı kıyafetler var. Yani ben bu havalı kıyafetlerden falan kullanıyorum. Ama sen istediğini kullanabilirsin.
Bu.
Çok güzel. Tamam. Yani senin karakterin böyle. Dur ben. Neyse. Aysima nın karakteri böyle oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sen de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Arkadan ses geliyorsa dilerim. Yeter adına da özür dilerim. <laughs> Bay bay.